Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz gibi Maya'nın hesabı çalındı. O yüzden ben de şimdi onu araştırmaya çalışacağım. Ne? Ha. Evet, şimdi araştırmaya çalışacağız. Bir Yoni'ye girelim. 0 0 yazalım. Devam edelim. Profili gör dediğimde arkadaşlar burada ne demek istiyor? Ben bunu çözemedim. Hani hesabı çalan kişi böyle bir fotoğraf paylaşmış. Sizce ne demek istiyor? Bir saniye, şunu yapamadım. Ne demek istiyor sizce burada? Şunu şuraya koyacağım bir saniye. Sizce buna ne demek istiyor? Ben bunu hiç anlamadım. Bilenler yoruma yazsın. Ama şurayı çok iyi anladım. Göstereyim. Nereye yapsak? Şunu yapalım. Bu iki kişi Özge ablanın bence videosunu izlemedi. Çünkü bakın bu kişi bu emoji atmış. Ve bu iki kişi de bu Maya'yı gerçek sanıyor. Aslında bu hesabı çalan kişi arkadaşlar. Olmadı be. Olmadı be. Ha. Ben çağrıya basın mı? Devam edelim. Böyle bence. Çıkalım şimdi. Şarjım %22. Neyse, zaten video kısa. Ve size neden hesabı çaldı bu kişi?
Öğrenelim. Bence arkadaşlar hani Özgü ve Özgüç TV ve Maya'yı bence kıskandığı için olabilir. Her şey bence böyle hani şey olabilir. Bence Özgüç TV'yi ve hani Özgüç TV derken Maya'yı bence böyle kıskanabilir. Böyle sevmeye olabilir. Karşılığında bir de 20.000 TL istiyor bu nasıl yani. Ama yani Özgüç TV de bence doğru söyledi. Hani Maya'nın yaptığı bir şakaydı arkadaşlar. Gerçekten hani elmas para bile yatırmış yani kız. Yani lütfen yapmayın arkadaşlar. Hani Özgü abla da doğru söylüyor bu arada. Katılıyorum. Hani, o yüzden yani lütfen yapmayın. Bence. Hani Maya'yı kıskandığı, Maya'yı böyle sevmediği için bence olabilir arkadaşlar. O yüzden olabilir. Bence öyle oluyor. Gitsin ya. Çıkar mısın? Bence böyle olabilir arkadaşlar. O yüzden hesap bence almış olabilir. Yani çalmış olabilir. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.